Efe, Miray el sallayın arkadaşlara. Merhaba.
Merhaba.
Efe'cim sizi, siz ne aldınız böyle ma- Siz ne aldınız böyle marketten?
Niye tatalım?
Hayır. Siz ne aldınız böyle marketten, bakabilir miyim? Hadi dökün bakalım hep birlikte. Miraycığım yaklaş sen de birazcık. Böyle yaklaş Miraycığım.
Bakın burada sandviç ekmek var.
Oo Miray sen de birazcık şöyle yaklaşır mısın? Yaklaş. Heh, tamam sen de birazcık yaklaş.
Burada sandviç, burada sandviç ekmek var.
Tamam. Şimdi bak. Tamam hepsine bakacağım. Bu ne? Bu pizza, bakalım şöyle.
Pizza yapalım.
Dur bir dakika şöyle bir sı.
Hamburger, hamburger.
Tamam şöyle bir hamburger sıralayalım böyle. Bu pizzaları şöyle yapalım. Bu da pizza. Şöyle üst üste koyalım.
Bu pizza.
Bir dakika dur. Bu neymiş?
Onda ben.
Bu da pizza. Bunu da üstüne koy. Sen de hamburger.
Bu da
Ha bu neymiş? Bu da hamburger miymiş? Ay ne kadar güzel.
bakın evet, bu da hamburger. Burada da.
Üst üste. Bu ne? Sandviç ekmeği.
Evet.
Ay ne kadar güzel.
Biz telefoncuyuz şimdi.
Bir sürü. Ha siz jeliboncu marketçi misiniz?
Evet.
Anladım. Ay ne kadar güzel şeyler var. Aa bu pizzanın kolası da varmış bakın.
İster misiniz?
Yok istemem. Siz hangisinden yemek istersin? Miraycığım ilk önce senden başlayalım.
Ben hamburger yemek.
Hamburger bakalım hamburger. Ay ne kadar güzel. O zaman sen hamburger yemek istiyorsan sana hamburger.
Ben,
Sen ne yemek istiyorsun?
ben de bunu.
Sandviç ekmeği.
Ben açamıyorum.
Tamam abisi açsın Efe'cim. Ben ne yemek istesem?
Sen bunu.
Ben... Açın siz, ben bir bakayım.
Sen bunu.
Ona göre seçeyim. Ben açabilirim istiyorsanız. Durun.
Şimdi ben açamıyorum.
Durun ben açacağım. Tamam. Evet. Efe'ninkini açtım. Şimdi Miray'ınkini açalım.
Hop çıkarttım.
Miray'ınkini de açtım. Bakayım mı sen ya? Dur içine bir kat bakalım. Bir kat bir.
Ne?
İçine kat nasılmış bakalım. Miray açabiliyor musun? Aferin sana. Bakabiliyor muyum böyle bir? Ay ne kadar güzel. Efe gerçek gibi değil mi? Miray seninkine bakayım. Dur açmadan. Açma. Ay bir bakayım Miray'ınkine bir bakalım. Ah gerçekten hamburgermiş gibi. Yiyeyim bakalım lezzetli mi? Miray ye bakalım. Lezzetli mi Miray? Miray lezzetli mi? Ah sen sadece ekmeği yedin. İçindeki sosisler falan hepsi kaldı. Peynirler, domates. Hepsi gerçekçi gibi değil mi? Ah efendim.
Ben bir de hamburger yiyeceğim.
Bu da pizzaymış.
Hamburger. Bunu yiyeceğim de.
Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar bay bay yapalım. Biz bunları böyle yiyeceğiz.
Bye bye.
Bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bye.